Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Oya Akbaş ben, uzman klinik psikoloğum. Ekseriyette ben çocuklarla, gençlerle çalışmayı tercih ediyorum. Ama tabii ki de yetişkinlere de vakit ayırmaya gayret ediyorum. Çocuklarda tekrarlayan davranış bozukluklarından tabii ki de bahsediyoruz. Nedir bunlar? Hırçınlık, öfke, içine kapanma, sürekli ağlama hali, iştahsızlık ya da aşırı iştah, uykusuzluk, okul problemleri, akran zorbalığı görüyordur ya da uyguluyordur. Genelde okul aileyi yönlendiriyor ki yardım almalısınız. Rehberlik yönlendiriyor, öğretmen yönlendiriyor. Anne baba da evet bakıyor, tamam almamız lazım diyor ve uzman olarak bizlere başvuruyorlar. Psikolojiyi yok saymak, insanın kendi varlığını yok saymak gibi bir şey. Çünkü psikoloji dediğimiz şey tamamen beynimizden kaynaklı ve doğduğumuz andan itibaren bebekliğimiz, çocukluğumuz, ergenliğimiz, bunların hepsi tabii ki bir bütünlük içerisinde. Bizi yetiştiren anne baba, çevre, bize bebekken nasıl davranmışsa, alt beynimize ne işlenmişse biz o oluyoruz aslında. Yani çocukluğumuz ana vatanımızdır dan yola çıkış noktası da bu. Şimdi çocuklarımızı edilgen ve endemik görüyorsak eğer biz ve sürekli onlara emir kipiyle konuşuyorsak, dur, yapma, kes şeklinde sürekli onları sınırlandırma ve engelleme boyutundaysak eğer, ön frontal lobu çocuğumuzun maalesef gelişmiyor ve yetişkinliğine geldiği zaman kişi karar verme mekanizması maalesef çok da işlemiyor. Ama bunun yanı sıra çocuğu çok rahat bırakmak, sürekli ona fikir danışmak, bütün her şeyi ona bırakmak da aynı sonuca çıkartıyor bizi. Ve tabii ki de bebeklikten itibaren bütün alt beyine işleyen anne babanın davranışı. Şimdi eğer çocukta bir sorun varsa lütfen bunu resme geniş açıdan bakarak görün. Sadece çocuğu suçlayarak bir yere asla varamayız. Evin içerisindeki işleyiş, annenin babanın birbiriyle uyumunun ortaya çıkması. Yani anne baba düşünecek, biz ne yapıyoruz? Şimdi mesela eş, koca karısına küsüyor, çocuklara da küsüyor. Ya da anne diyor ki ben çocuklarıma asla şiddet uygulamıyorum ama şiddetin bin bir çeşidi var, biliyoruz artık biz bunu. Fakat küsüyor, çocuklarına küsüyor ve kendinden mahrum bırakıyor. Ya da baba diyor ki ben çocuğuma bir fiske bile vurmadım ama odaya hapsediyor. Şimdi bunların hepsi çocuğun yaşıyla birlikte, yani bunu üç yaşında yapıyorsanız çocukta farklı amigdalası, limbik sistemi farklı zedeleniyor. on yaşında yapıyorsanız farklı zedeleniyor. on beş yaşında yapıyorsanız farklı zedeleniyor. Bebeklikte eğer çocuğa ihmal varsa belli bir neden, mesela anne hastalanmıştır, bebek biraz ihmal edilmiştir. Çalışıyordur, ihmal edilmiştir. Bebeklikte özellikle çocuklar bir düzen severler, rutin severler. Eğer o rutin ve düzen bozuluyorsa Burada çocukta tabii ki de ilerleyen zamanlarda mutlaka sıkıntılar göreceğiz. De ergenlikte ortaya çıkar. İşte o yüzden diyorum ki bebeklikten itibaren o kadar güzel yumuşak geçişler ve bilinçli geçişler yapın ki ergenlik sürecini olabildiğince absorbe edebilelim. Zaten ergenlikte ister istemez sıkıntılar yaşanacak. Ama onların dozunun düşebilmesi için bizim çocuklarımıza bebeklikten itibaren güzel yaklaşmış olmamız, nerede sınır koyacağımız, nerede disipline edeceğimiz çok önemli. Altını değiştirirken yüz ifadenizin ekşimiş olması bile ona yansıyor, biliyor musunuz? Ya da yemek yedirirken ona uyguladığınız farkında olmadan şiddet, işte yemelisin, hani kollarını tutmak, sarsmak. Çocuğun tamamen bütün özgüvenini yerle bir ediyor. Ortaya güven problemi çıkıyor. Bu ileriki yaşlarda saldırganlık, hırçınlık, işte akran zorbalığı dediğimiz, yani gidiyor mesela okulda kendinden daha küçük ya da daha çelimsiz birine sataşabiliyor. Ya da akran zorbalığı görüyor, kendini ifade edemiyor. Kişinin öncelikle yaşamış olduğu, hatırlamadığı ama onu o noktaya getiren noktayı biz biliyoruz tabii ki de. O yüzden o noktayı temizliyoruz. Ama tabii burada bu bir işbirlik, bu bir ekip çalışması. Tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil. Araya tabii ki de farmakolojik olarak tedavi de girebiliyor, N L P girebiliyor, başka başka yöntemler girebiliyor. Bunların hepsini kullanarak ve tabii ki de ben danışanlarıma şunu söylüyorum. İşin çoğunluğu sizde bitiyor. Siz bunu istemelisiniz ve bizim gösterdiğimiz yolda ilerleyip uygulamalarınızı yapmalısınız. Bir kadın evde mutsuzsa bilin ki çocuklar da mutsuzdur. E, kadının mutsuz olması tabii ki de eşine bağlı. Sevgi yoksa, ilgi yoksa e, kişi ne yapıyor tabii ki de? İçine kapanıyor, öfkeli oluyor, hırslı oluyor, temizliğe veriyor kendini hanımlar ya da başka şeylerle ilgilenmeye çalışıyorlar. Ama tabii ki de içindeki o pasif agresif hali çocuğuna yansıtıyor. İşte küsebiliyor çocuğuna ya da başka şeylerle cezalandırabiliyor. O yüzden burada boşanmış olabilir anne baba ya da ev içerisinde sıkıntıları olabilir. Dediğim gibi çocuğu ilk etapta çocuğu baz almaktan ziyade anne baba kendi içsel durumunu kontrol etmeli. Psikolojimizin iyi olması beden sağlığımızı da çok etkiliyor. Kalp sağlığımızı da çok etkiliyor, tiroidlerimizi de çok etkiliyor. Çünkü hepsi bir bütün insan olarak baktığımız zaman hormonlarımız, mutluluk hormonu salgılıyoruz. Hal böyle olunca herkesin mutlu olmaya, sevilmeye ve güvende olmaya hakkı var diyoruz. Çocukluk, yani bu bir fasit daire. Biz çocuk olduk, ergen olduk, büyüdük, bizim çocuklarımız, onların çocukları, yani bu hep birbirini tekrar eden şeyler ve şiddetin genetik geçişli olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış. Daha da bunun üzerine herhalde çok da bir şey söylememek lazım.